Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. İkili takımımız için göstermiş olduğunuz yoğun ilgi için teşekkür ederim. Hanımlar, takımımı tekrar göstermek istiyorum çünkü stoklarını güncelledik. Ayrobin kumaştır, boydan boya düğmelidir, kenarlarında yırtmacı bulunmaktadır hanımlar. Kollarımızda lastiği olup çok rahat bir kalıba sahiptir. Pantolonumuzun beli lastikli olup paçasının formunu şu şekilde göstereyim. Çok şık bir duruşu var. Hem spor hem de şık, çok rahat kombinleyebilirsiniz. Ayrıca hanımlar, sırtımızda arkada gördüğünüz gibi A pili detayı bulunmaktadır. Kesinlikle vücudu sarmaz, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok güzel renk seçenekleriyle sizleri beklemektedir. Bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.